Verilen afiş İslam'ın Bu parçadan hareketle Medine Sözleşmesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hicret sonrasında Müslümanlarla Yahudiler arasında imzalanan Medine Sözleşmesi'ne göre gerek Müslümanlar gerekse Yahudiler inançlarının gereklerini yerine getirme konusunda özgür olacak, kimse diğerine inancı yüzünden baskı kurmayacaktı. Dinin korunması açısından önemli bir antlaşmadır. Hicret sonrasında Müslümanlarla Yahudiler arasında Medine Sözleşmesi imzalanmış. Bu sözleşmeye göre Müslümanlar da Yahudiler de inançlarının gereklerini yerine getirme konusunda özgür bırakılmış. Yani dinin korunması açısından önemli bir antlaşma olduğunu söyleyebiliriz. Aynı din çatısı altında birleşmeyi ve bütünleşmeyi sağlamıştır demiş ve burada farklı dinlerle alakalı bilgi verilmiş ve bu farklı dinlerin numaralandırmış olarak verilen hadis ve ayetlerin dinin korunmasına önem verdiği temel haklarla eşleştirilmesi aşağıdaki hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Kim bir kimseyi öldürür? Bu parçaya göre Doktor Selma Hanım'la ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Doktor Selma Hanım salgından dolayı bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Temizliği iki kısma ayırmak mümkündür. Birincisi beden, elbise ve çevre temizliğidir. İkincisi ise duygu, düşünce ve kalbi kötülüklerden arındırmaktır. Yüce Allah ilk inen ayetlerde iç ve dış temizliğe önem verilmesini isteyerek şöyle buyurmuştur. Elbiseni temiz tut, kötü şeylerden sakın. Müddessir Suresi 45. ayet. İslam'a göre manevi temizlik maddi temizlikten daha önemlidir. Yukarıdan temizliği ikiye ayırmak mümkündür demiş. Beden elbise temizliği, duygu ve düşünce temizliğinden bahsetmiş ikinci olarak da. Burada manevi temizliğin maddi temizlikten daha önemli olduğunu söylememiş. Buna ulaşamayız. Dinimiz hem maddi hem de manevi temizliğe önem vermektedir. Evet, beden elbise derken, çevre derken birinci kısımdan bahsetmiş. İkincisinde ise duygu, düşünce, kalbi kötülüklerden arınmak derken bu parçadan çıkarılacak en kapsamlı sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Abdest belirli organları usulüne uygun olarak yıkamak.